Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere sekiz Aralık'ta meydana gelecek olan İkizler Burcu'nun on altı derecesindeki dolunaydan bahsedeceğim. E, bu dolunay özellikle Marsiyen bir dolunay çünkü derecesi derecesine Mars'la kavuşuyor. Anın haritasında yedinci evde meydana gelen bir dolunay. Dolayısıyla ikili ilişkiler, müzakereler, hukuksal konular, ortaklı ilişkiler, evliliklerle alakalı bazı süreçlerin gündeme geleceğini söyleyebiliriz. Mars işin içinde olduğu için özellikle sözel tartışmalar, iletişim krizleri, dezenforma, dezenformasyon, yani bilgi kirliliği gibi birçok problem gündemde olacak. Anın haritasında e, Yay burcu yükseliyor ve Jüpiter'e baktığımızda yöneticisi Jüpiter'in yirmi dokuz derece dediğimiz analitik derecede ve Şahit sabit yıldızıyla kavuşumda olduğunu görüyoruz. Bu da özellikle kadın cinayetleri, boğulmalar, bazı ölümleri biraz vurgulayan bir kötü bir sabit yıldız açıkçası, açıkçası Şahit sabit yıldızı. O açıdan biraz tedirgin olmak olabiliriz gibi gösteriyor ve dördüncü evde bu. Özellikle ev, aile konularında, vatan, millet konularında, yurtla, yurdumuzdaki bazı oluşabilecek cinayetlere kadar burada vurgu yapan bir Jüpiter'den bahsediyoruz. Şimdi on altı derece ikizlerde aslında Rigel sabit yıldızı var ve bu Rigel sabit yıldızı baktığımızda iyi bir sabit yıldız. Eskiyi bırak ve değiş diyen bir sabit yıldız bu. Ee, özellikle doğum haritanızda varsa on altı derece ikizlerde bir gezegeniniz varsa hayatınızda yedi yıllık döngülerle bazı şeyler bitip yeni şeyler gelecektir anlamına geliyor. Çünkü Rigel tutunmaktan pek hoşlanmıyor. E, bu sabit yıldız e, saygınlık veriyor, yazarlık veriyor. Ayla kavuşumda olduğu zaman duygusal, sanatsal, mizah yönleri iyi olan e, karikatür, karikatüristleri, senaryo yazanları ve komik insanları anlatıyor. Mars da Rigel'de. Bu da iyi askerler, iyi komutan, iyi yaratıcı, iyi sanatçılarda ve bunu rahat aktifleştiren insanlarda görülüyor. Özellikle aktif ve hızlı iletişim veren bir sabit yıldız. Ee, iyi dansçılarda da görülüyormuş. Buradaki Mars Rigel'in açıklamasında o da var. Bir yandan da sabit yıldızlara bakıyorum. Şimdi Beta takım, e, Orion takım yıldızındaki Beta Orionis'te meydana geliyor bu Rigel aslında. Ee, önemli bir yıldız. Yani çok aktif bir yıldız. on sekiz dereceye kadar alabiliyoruz. Onur, zenginlik Orion takım yıldızının en güçlüsü ve mizahi yeteneklerle sanat ve bilginin aktarılması anlamına geliyor. Satürn'ün bu dolunaya özellikle yaptığı üçgen açıda bu tarz konulardaki olumlu gelişmeleri, kalıcılıkları, bilgiyle alakalı ve sanatsal yeteneklerle alakalı kalıcı gelişmeleri de aslında bize ifade ediyor. Hani çok şanslı, artistik yetenek, teknik yetenek, onur, mizah ve sanat bilgisinin doğru aktarılmasını veriyor. Maddi manevi zenginlik veriyor aslında ve her türlü yıldızda da bunu vermesi ayrıyeten çok güzel.
Yedinci ev olduğu için özellikle ikili ilişkilerde varsa bir tartışmanız, bir müzakereniz ya da hukuksal süreçleriniz varsa bu dolunay haftasında özellikle bunun hızlanacağını öngörebiliriz. Yani dolunayı takip eden bir hafta öncesi ve bir hafta sonrası gibi baktığımızda hukuksal konular, evlilikler, ortaklı yapılan işler ya da işte atılan, atılacak olan imzalarla alakalı hızlı gelişmeler meydana gelebilir. Neptün'ün tabii ki buradaki kare açısı dikkat dağınıklığı, bağışıklık düşüklüğü, e, sulardan gelebilecek tehlikeler, tesisat arızaları, Mars-Neptün karesinin aktif olması da burada tabii ki uyuşturucu ve bunlarla alakalı baskınların oluşabileceğini, e, kaçakçıların yakalanabileceğini de aslında burada ifade etmekte. Aynı zamanda İkizler Sabit Yıldızı ve İkizler Burcu genel anlamda göç, yolculuk, yer değişikliği de verdiği için ve yükselenin de yay olması iki kez doğruluyor ki göçlerle alakalı göçmen problemleri ya da yurda gelen insanlar ya da göçmenlerle alakalı alınacak olan kararlar gündemde oluşacak da diyebiliriz. Başka neler var? Evet, Satürn'ün güzel üçgeni var ki Satürn üçüncü evde, bu da bilgi, iletişim, eğitim ve yolculuklarla alakalı alınacak güzel e, kararlar, anayasa tasarıları gibi konulara da işaret etmekte. E, zaten şu sıra zannediyorum otomotiv sektörüyle alakalı Ö T V'lerin kalkması gibi bir konu var. Belki o tasarı olarak e, geçebilir, belki o yürürlüğe girebilir gibi düşünebiliriz. Bu sadece bir örnekti. Bunları düşünebiliriz. E, İkizler Burcu zaten başlı başına iletişimi, yakın çevre, kardeşleri, yazarları, kitapları okumayı, bilgi paylaşımını, bilgiyi yaymayı ifade ettiği için bu konular çok gündemde olacak bu hafta. Ama Neptün karesi dolayısıyla da yanlış bilgiye kapılmamaya, her duyduğumuza inanmamaya, sorgulamaya ve aslı astarı varsa bir konunun e, iyice teyit ettikten sonra hareket etmekte yarar olduğunu söyleyen de bir gökyüzü var. Ee, ülkemizin natal haritası üzerine koyduğumuzda hemen bir yandan da onu koyuyorum. Zaten on ikinci evde yer alıyor. on ikinci ev biliyorsunuz sağlık e, konuları, psikolojik problemler, ülkenin e, özellikle arkadan çevrilen işler varsa onların ortaya dökülmesi, işte ses kayıtları, e, tape problemleri vardır böyle, onlarla alakalı konular. E, gizli çevrilen ne kadar iş varsa hani onları biraz da aslında burada görüyor olacağız. E, ortaya çıkacak neler gizlendiyse. E, bunlar bayağı bir gündemde olacaktır da diyebilirim. E, öte yandan <clears throat> Sağlık sektörü e, ve hani Güneş'in de bir tarafta altıncı ev ve on ikinci evi kapsadığı için sağlık sektörü, işçi sınıfı, çalışanlar, asgari ücret, e, akabinde işte atamalar e, ve de e, buradaki ikizlerden dolayı e, kadınlarla alakalı konularda bazı gelişmelerin e, Marsiyen olduğu için bazı can sıkıcı durumların meydana gelmesi de söz konusu olabilir. Neyse ki benim burada hoşuma giden ikizlerin yöneticisi Merkür'ün Oğlak Burcu'nda oluşu. Yani aklı selim kararlar almak, daha böyle olgun, nasıl diyeyim, aceleci olmadan, ayakları yere sağlam basan, araştıran ve hani kalıcı kararlar alabilmek adına buradaki Oğlak'ın verdiği analitik zihin bizim işimize epey bir yarayacağı benziyor. Burada Merkür Oğlak gibi hareket edersek bu dolunayı aslında faydamıza çevirebiliriz. O Rigel'in bahsetmiş olduğum iyi yeteneklerini, iyi türlerini, şansını kendimize çekebiliriz. Yani aceleci ve fevri kararlar vermeden, o Mars'ın getirdiği dürtüsellikten uzak durarak, Merkür Oğlak'ın verdiği e, araştırma, biraz daha serin kanlı, aklı selim hareket ederek, fizibilite yaparak, büyüklerimize danışarak, kendimizden yaşça büyükleri ifade ettiği için Oğlak figürü, daha bilgili, bilge kişilerden ya da yaşlılardan, görmüş tecrübeli kişilerden aslında bilgiler alarak, danışarak hareket edersek bu dolunay bizler için oldukça faydalı gözüküyor diyebilirim. Yılın son dolunayı <laughs> iki bin yirmi ikiyi bu dolunayla kapatacağız. Bayağı bir hızlı geçti aslında iki bin yirmi iki. Bu dolunayla beraber de özellikle Haziran'daki tutulmalar, ikizlerdeki gerçekleşen tutulmaların iki bin yirmi bir Haziran'ındaki gündeme bir bakın. Onunla alakalı bir takım sonuçlanmaların elde edilmesinden de bahsediyor bu dolunay, derece olarak yakın çünkü. Yani iki bin yirmi bir Haziran'ındaki gündeminiz neyse onunla alakalı gelişme, sonuçlanma ya da yeni bir safhaya geçmek bu dolunayla birlikte mümkün olacağı benziyor. Türkiye açısından da bu şekilde değerlendirebiliriz. Mars işin içinde olduğu için askeriye ile alakalı, orduyla ilgili konularda inşallah şehit haberleri ya da kanlı çatışmalar gibi durumlar inşallah çok fazla almayız diye umut ediyorum açıkçası. Neptün karesi olduğu için sanki hükümetin bu nasıl söyleyeyim, askeri harekatlarla alakalı, orduyla alakalı yanlış kararlar verebileceği gibi bazı sıkıntılı süreçlere de burada işaret ediyor. Umarım az zahiyatla atlatırız diye düşünüyorum. Satürn burada ülkenin dokuzuncu evine girmiş vaziyette ve on iki dokuz aksındaki yüz yirmilik de ülke haritasında bize şunu gösteriyor.
Dış ilişkiler özellikle e, hukuksal konular, anayasayla alakalı değişmesi gereken, yeniden yapılandırılması gereken süreçler varsa e, adam akıllı bir oturulacak, e, bilgi kirliliğinden belki e, bazı konular azat edilecek ve yeni yaptırımlar uygulanabilecekmiş gibi burada da duruyor. Sosyal medya ile alakalı, sansürle alakalı konular da aslında gündeme gelecek. İkizler buradaki zaten bilgi kirliliğinin elenmesi, sansürün ya da işte kulaktan kulağa yayılan ya da kulaktan dolma yanlış e, söylemlerin de burada yayılacağını gösterdiği için bu dolunay, Satürn'ün oradan gelen bir yüz yirmili e, belki bazı yaptırımların, hani bu yanlış haberlerle, e, konularla alakalı yaptırımların da olabileceğini bizlere vurguluyor. Göçler çok konuşulacak dediğim gibi. İkizler Burcu'ndaki o ikiz figürü de aslında bizim bir ruhi tarafımızı, bir de fiziksel bedenimizi anlatıyor. Kararsızlıkları çok net anlatır İkizler Burcu burada. Ee, yani nasıl kararlar alacağız? Bunlarla alakalı dediğim gibi iyice düşünmek gerekiyor. Satürn'ün desteğini alarak, buradaki aklı selim hareket ederek e, hızlı gerçekleşecek bazı olaylarda kendi lehimize oluşabilmesi şeklinde, oluşabilecek şekilde böyle hani iyi düşünüp iyi tartarak e, şansları elde edebiliriz. Bilgi kirliliğinden arınarak ilerlersek bizim için oldukça güzel bir dolunay. Ama riskler de dediğim gibi Ay-Mars kavuşumu olduğu için yolculuklarda özellikle trafik kazaları, araç arızaları, ulaşımdaki problemler, umarım zincirleme kazalar, karayolları ya da hava yollarında umarım böyle bir riskler oluşmaz. on ikinci ev olduğu için bulaşıcı hastalıklar da, büyük başlardan yayılabilecek hastalıkları da burada anlatıyor. Sağlık olarak ise akciğerler, üst solunum yollarına da dikkat etmemiz gerektiği için, gerçi akciğerler üst alt, alt solunum yollarına giriyordu diye biliyorum. Dolayısıyla ciğerlere, gribal rahatsızlıklara, bulaşıcı risklere karşı daha dikkatli olmamız gereken bir durum söz konusu. Jüpiter'in buradaki durumu, analitik derecede oluşu da dolunayın hemen akabinde yağmurlardaki artış, havanın birden soğuması, kışın biraz daha sert geçmeye başlaması, sekiz Aralık'ı ta- takiben hem yağmur, sel durumları hem de ani değişimler ve büyük soğukların bastırması gibi hava olaylarında aslında anlatan bir dolunay, yani kışı resmi olarak da biraz başlatan bir dolunay diyebiliriz. Evet, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. İftiralara, kandırılmalara, dezenformasyonlara çok dikkat edelim. Ee, iyi araştırıp, e, aklı selim hareket eder ve kalıcı imzalar atmak için de aslında fırsatları da beraberinde getiren piyango gibi bir dolunayda olarak tanımlayabiliriz. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Biliyorsunuz hepsi sokak hayvanlarına gidiyor. Kendinize çok iyi bakın, sakin kalın diyorum. Mars'ın dürtüselliği ve galeyanına gelmeyin bu hafta. Hoşça kalın.